Arkadaşlar merhaba, bugün şey Stumble Guys oynayacağız işte. Neyse hadi hangi karakteri seçeyim derseniz ben şunu seçeceğim arkadaşlar. Bunu seçeceğim. Hadi şimdi başlayalım. Ama ilk önce turnuvaları neymiş? Twitch'in açılmasına ben katılmışım, otuz yedi dakika sonra açılacak. Turnuvalarımız böyle. Şimdi başlayalım. Hadi. <laughs> Lan tutuyor. Neyse. Sıra kalmış ya. Hadi devam. Hadi. Uuu, Ali. Ya. Ya. Of, gidin. Ya aga be. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar bakın hackerlık yapacağım. Neyse yapamadım. Tamam. Güzel. Bir dakika. Tamam ya. Neyse. Gereken oynar. Hadi başlayalım. Uçuyorum lan. Oğlum bu o da saldırıyor mu? Hadi doğru yeri buluyorlar. Lan doğru yeri bulun lan. Heh, buldular. Yeri buldular. Ama benim şeyim sarıldı. Lan. Geçelim. Şaka mısın ya? Neyse. Ya ben niye video çektim? <laughs> Neyse. Bu video çok kötü olacak.
Bir güne özel video çekeceğiz bu arada. Bir gün izlenmeye. Bayağı var bir şey kalmış. Hatta çektik bile. Bir gün olmamız geçmiş. Taktik verdik hem de size. Muhteşem bir taktikti. Ve Hide and Seek videosu gelecek arkadaşlar. Bugün saat arkadaşın yerinde. Yaşı koydum. Neyse. Devam yani koyamamışız lafı abi. <laughs> Hey arkadaşlar ölüyorum. Ne mutluyum ya. Neyse. Arkadaşlar merhaba. Ben ne zaman video atacağım? Video atıyorum. What? Oğlum burada bir şey var lan. Arkadaşlar şaka değil. Bir şey var. Aa, taktik gösterdim. Neyse o taktiği videoda göstermiştik. Ama bir daha yapar mıyız bilmiyorum. Neyse. Onu Eymen Bey'e sormamız lazım. Çünkü kendisi kanalın yani ne diyorum ben ya, hadi. O hadi. Oğlum. Hadi. Uy, hadi kanka geçebileceğiz, geçebileceğiz. Hayır. Geçtik be. Lan. Ya arkadan bir şey video bildirim geldi. Şu anda o gördüğüm şeyi elliyordum. Saçma sapan bir şey. Yeni harita, yeni harita. Ses. Oğlum ya şu oyunun sesi çok fazla geliyor videodayken. Kapattım o yüzden arkadaşlar. Yoksa kapatmazdım canlarım benim. <laughs> Arkadaşlar pardon. Buggy. Yine buggy.
Hadi bakalım. Arabaya bindik, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine de takılın. Uh. Biziz, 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 bi bi. Biziz, pi piz. Uuu, hack. Hack açtım. Şaka şaka, şaka lan şaka. Gül diye. Neyse. Hadi başka bir karakterle oynayacağım. Robot lan robot. Ben bir robotik matik öğretmenim. Çünkü son dersimiz matematik ve öğretmenimiz otomatik. Dıt. Nasıl espriydi ama? otuz iki players geldi. <laughs> Lan? Bir dakika. Ya aga be. Ama gerçi onda otuz. Ee, oho. Kedi ne yapıyorsun kedi? Kediyle sohbet eden ben. Neyse. Oğlum birazdan da parka gideceğiz. Bakın parka gitmeden video çekiyor. Bir like gelir mi? Veya izlenme sayımız bin olur mu? Uy, oh, anla. Adamı da attık, kendimiz de gittik be. Ama herkes doğru yolu bulmuş ya. Ya şu oyun saniyeli ya arkadaşlar, süreli ya. Süresini niye göstermiyor? Ha? Süresini niye göstermiyor? Ayıp değil mi? Mesela ben bugün canlı yayındaydım. Canlı yayında oynuyordum böyle, tamam mı? Adam tam süre biterken geçti ama saymadı. Ve süreyi göstermediği için. Ya oğlum niye süreyi göstermiyorsun sen ya? Neyse. Hadi. Geçebileceğiz mi? Şok şok şok. Eymen Gürol geçecek mi? Şok şok şok. Geçtim lan. Oo, lan. Herkes geçti ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Bir ağza gidiyor, bir de burnuna gidiyor. <laughs> Hadi. Sıradaki şeyimiz neymiş map'imiz? Oo baby. Lost Temple yeni harita.
Ya aga. Ya of. Ya ben buraya geçmiştim. Ya ne güzel hayallerim vardı. Ya. Ama of. <laughs> Arkadaşlar ağlamak istiyorum. Ya. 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 <laughs> Ya uf. Aga hayır hayır. D a, a, neyse. Ya videom on dakika olmuş. <laughs> Kapatmayacağım videoyu. Neyse. beş oğlum bir on bin abone de. Ama ya abone diyorum bir bir bin izleyici sayısına da özel şey video beş dakika. Abicim ne diyorsun sen? Değil mi? Küfür etmiş İngilizce'de ya. Gördünüz mü bak şu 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 bak şu düşen. Ya abicim niye küfür ediyorsun? Ya bak videodayız şimdi. YouTube'da İngilizceden anlarsa küfür şey telif yiyeceğiz. Allah Allah. Şimdi küfürü de söylemek istemiyorum. Ya söylesem mi ki? Arkadaşlar adam demiş ki bak göstereceğim. Nerede? Lan lan! Bulamadık, gördünüz mü? Abi adam fuck you demiş. Ya aga be, telif yiyeceğiz şimdi. <laughs> Ya on bir dakikalık video telif yiyor. Düşünsenize, hayal kırıklığına uğrarım. Bak fuck you yazmış ya. Senin gibi hainler videomu kesiyor abicim. Ya şaka şaka be. Allah Allah. Sanki telif yiyeceğiz. Neyse hadi. Hadi oğlum geçmeyle uğraşalım biz. O, lan neremden vurdun? Heh, geçtik. Hu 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 demeden geçtik diyorum ya. What? Oğlum bir dakika. Ben sabah bir tane videoda görmüştüm ya. O gerçek değilmiş. Hayır, hep o video yüzünden kaybedeceğim. Evet, o video yüzünden kaybettik arkadaşlar. Neyse.
Bir dakika. Hadi bakalım. Neler oldu? Ne geldi? Oo. Hadi bakalım. Heh. Tamam. Hi-fi. Biri bir yan bir yan bir yan bir yan bir yan bir yan. O o ya. Kral mı? Uf. O da mı oldu şu bu? What? Kazandık ya. Oh. Ta en baştan gelerek kazandık hem de. Ya çok çok geç zıpladım da orada. Ama yine de geçtik şans havalı. Çünkü orada çok bayağı bir geç zıpladım yani. Az kalsın kaybediyorduk. Ya aga be, piramidin yanındaydı. Daha sekiz kişi. Tövbe tövbe. Lan sekiz kişi gidecek dedim, yedi oldu ya. Abi şansıma bak. Adamları şimdi yalan söyledik. Neyse. Arkadaşlar vallahi oyunun suçu. Vallahi oyun beni yalancı çıkardı. <laughs> Ya. Oğlum. Oo. Pizus. Pizus canım. Canım. Tövbe tövbe. Oğlum polisin ne, ne alakası var? Siren sesleri geliyordu arkadaşlar. Oh my. Çık. Tamam mı? İki dakika daha video. Video daha iki dakika sürecek. Ne bekliyorsun? Abi çok geç alıyor bu zıplamam artık ya. Ya abi bak. Artık şöyle bir şey olmuş. Geç zıplıyor karakter. Ben zıplamaya basıyorum. Ama geç zıplıyor. Böyle değişik bir olay yaşandı artık. Yine pardon arkadaşlar. Kola içtim de o yüzden. Dur. Ya. Ya o dede bak osurma dede. Dede bak osuruyorsun. Tamam mı? Yayına gidiyor. Neyse. Özür dileyim. O nasıl sesti lan? Neyse.
Hadi kardeşlerim geçin. Oğlum şimdi bir kalacağız var ya. Heh, dedem çıktı odadan da zaten. Oğlum şurada kuş şeyi var ya. Ama gerçi ben balkonda mı oynuyorum? Ya. Oğlum şu parka da bir gidemedik lan. Neyse. Ya dün parka gidecektik, gidemedik işte. Can say? Can say? When one more time, when I am tonight, one more time, tonight. Şimdi şu kuş sıç, kuş bokuna şey yapmak istemiyorum, dokunmak istemiyorum. Dokunursam kötü olur. <gasps> Oh my gosh. Dıt. Neyse. Oo, yeni karakterimizi söylüyorum. Dıt. Hadi. Oğlum ayağım. Ay ayağım benim. Lan şimdi bir iktirecekler. Ağzını burnunu kıracağım onları. Lan arkadaşlar bakın, Stumble Pass'i olanlar el kaldırsın. Çünkü bil, bilelim de şu lazerlerden şey kurtulalım. Yani benim var zaten. Oha. Oğlum dizim kanıyor. Lanet olsun. Az kalsın kaybediyorduk. Çok riskli bir hareketti. Ama neyse ben bırakıyorum. Hadi bay bay.